Merhaba değerli Los Santos halkı. Ben muhabiriniz Jane Ryder. Bugün sizlerle bir lojistik şirketiyle bir röportaj yapacağız. Öncelikle Alex Bey, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, siz?
Ben de çok iyiyim. Ee, size birkaç soru soracağım sakınca olmazsa.
Evet, buyurun.
Bu lojistikte ne iş yapıyorsunuz?
Lojistikte şöyle anlatayım. Bize yüklü bir şekilde e, tırlarla mallar geliyor. Bu malların içinde e, delici, kesici, yani böyle devletimizin izin verdiği şekilde gun shoplarımıza hani yasal olan şekillerde av için kullanılan hani şase numarası her türlü şey yazılan şeyleri kullanıyoruz. Yani
Bu silahları nereden alıyorsunuz? Nereden geliyor?
silahları yurt dışından alıyoruz. İsim yani nasıl söyleyeyim şehir olarak tam veremiyoruz çünkü bu gizlilik aşamasıdır.
Anladım. Peki bu süreç nasıl yürüyor? Ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz? Silahlardan olumsuz bir geri dönüş alıyor musunuz? Nasıl oluyor?
Hayır, öyle bir şey almıyoruz. Çünkü hepsi e, devletimizin gözetimi altında olduğu için hiçbir türlü kötü bir şey olmuyor. Sınırlarımızdan güzel güzel geçiyor. Hani biz her şeyi devletimiz nasıl isterse, nasıl derse o şekilde yapıyoruz.
Anladım. Bireysel silahlanmanın artışı hakkında yapacağınız işin e, katkı sağladığını düşünüyor musunuz? Nasıl oluyor bu?
Eee, tamamen bireysel silahlanmaya bir taraftan karşıyım ama e, bu S S halkı dediğimiz zenciler topluluğu olan yer tarafında e, bizzat e, ben de o tarafta destek bulunuyorum.
Evet, evet.
Çünkü memurların fazla giremediği bir yer olduğu için e, onların biraz bireysel silahlanmasını isterim ama daha çok federallere onlar düşman oluyor, yani memurlara oluyorlar. O konuda vaka vermiyorum yani.
Şehirdeki kaç gun shop'a silah temin ediyorsunuz? Bunu öğrenebilir miyiz?
Yani e, sevdiğimiz, güvendiğimiz insanları temin ediyoruz. İki tane, üç tane gun shop var. Geri kalanları tanımam, sevmem.
İşletme harici faturasız kaçak olarak sivillere veya çete mensuplarına el altında silah satıyor musunuz peki?
Hayatta her türlü ne olursa olsun, eee, şu an önümdeki hiçbir insan ne olursa olsun bana bir sivile ya da bir başka bir insana silah sattıramaz, bıçak sattıramaz ya da herhangi bir hiçbir şey sattıramaz. Bu lojistikten gelen bir şey. Ben tamamen devletimizin izin verdiği şekilde, yasaların devam ettirdiği şekilde gun shop'lara satarım.
Bu tarz iddialar hakkında bizlere ne söylemek istersiniz? Savunmanız nedir?
Eee, tamamen dediğim gibi karşıyım. O bir bireysel silahlanmaya destek çıkmaktır ve bu çok ağır cezalar olduğu için ben tamamen karşıyım dediğim gibi.
Anlıyorum. Evet, bugünkü röportajımız buraya kadardı. Kendilerine bizlere röportaj yapmayı kabul ettikleri için teşekkür ederiz. Bizi izlemeyi ve son dakika haberlerimizi unutmayın.
Hocam çocuklar aradı.
Ne oldu bana? Ne oldu bana? Alo. Lan ne oldu bana?
Neredesiniz?
Lan bana ne oldu?
Telsiz.
Bana ne oldu?